Arkadaşlarıma merhaba. Bugün koronavirüsü için savaşmak için bir deney göstereceğim size.
Nasıl bir deney bu?
Yani bakın.
Şimdi o ne? Ne malzemelerimiz neler?
Su, karabiber, sabun. Şimdi bunu El gibi düşünün.
Bakabilir miyim? Hı hı. El, evet.
Bunu da korona düşünün.
Virüsü mü? Evet.
Bu da kan düşünün.
Kan mı?
Evet.
Su, o şey sabun o.
Sabun o.
Bir saniye, şimdi sen koronavirüsünü elimize mi bulaştırmış oluyorsun şu anda?
Hayır. Yani bu su.
Tamam, dök bakalım.
Şimdi görüyorsunuz.
Dök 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 dök. Karabiberle koronavirüsü görüntüsü veriyoruz, öyle mi? Tamam. Tamam.
Şimdi bakın.
Ne olacak şimdi? Bir dakika. Bu ne şimdi? Virüslü su mu? Ellerimiz mikrop bulaşmış gibi düşünelim.
Şimdi bakın. Sabun alıyorum.
Bakalım ne yapıyorsun? Evet.
Böyle batırıyorum.
Oo, süper.
Gördünüz mü?
Harika bir video bu. Yani ne demek istiyorsun bize?
Gördünüz mü? Yani koronavirüsünü geçirmiyor. Bu savaş sağlıyor.
Yani ellerimizi güzel yıkarsak sabunla virüsü, bakterileri öldürebiliriz, değil mi?
Güzel yıkarsak sabunla bakterileri öldürebiliriz. Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın bu arada. Sese Gel Çocuk kanalına abone olmayı unutmayın.